Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Metro Exodus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ee, şu adamları gizlice öldürmeye çalışacaktım ama vazgeçtim. Hani ne gerek var? Aha, Robin Hood olduk lan.
I see him! Guys, what? See that tree? What's there?
Oğlum canımı sıkmayın benim. Aa. Lan ben de diyorum bu niye patladı? Patlayıcı mermi. Oğlum bir dur. Hah. Hah, normalinden tak şunun ya. Lan sıkmayın. Sıkmayın. Bak biri hunharca sıkıyor. Kim sıkıyor lan? Baba ben bana sıkana sıkarım, onu söyleyeyim. Bu da öldü. Allah'ım. Bak hile misin birader ha? Tamam. Çok güzel. Şu arkadaş öldürmeyin dedi ama ben öldürüyorum abi. Tamam, o da gitti. Artyom ölme koçum Allah aşkına. Bir ıslık çalıyorlar ya, beni bitirdiler ya. Var mı oğlum başka? Dur ben birazcık ee, sesi arttırayım abi. Hı, duyamıyorum. Merdiven falan yok mu oğlum? Burada in, inmek için ne yapmamız lazım? Ha, burada inemiyor muyuz? E, geri merdivende ineriz. Benim... Abi dur, biri sıkıyor. Allah aşkına ölme Artyom. Artyom Allah aşkına ölme. Kim sıkıyor lan? Şşt, hemşerim.
Ya Allah aşkına kuş biz... Lan bomba atıyorlar. İtlere bak. Lan oğlum nereden sıkıldığını bir görsem. Şu adam mı lan? Değil. E abi bana biri bomba bomba atıyor, sıkıyor. Ama ben göremiyorum maalesef. Lan kim sıkıyor oğlum bak. Mesela biz şurada bir tane... Şurada bir yerde bir adam öldürdüm ben. Ee, cesedi nerede abi? Heh. Bunda ne var? Ha, bu daha iyi. Ama bunu alırım. Heh, kaydediliyor abi. Çok iyi. Lan bak. Canımı sıkmayın. Allah'ım sabır ver ya Rabbim ya. Kim konuşuyor birader? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şuraya ben bir çıkayım abi. Tamam mı? Ya videonun içinde kuş susturmaya gidiyorum. Bir dakika. Kesmeyeceğim burayı da. Tabii hayatınızda böyle birisini gördünüz mü abi? Videonun içinde kuşu susturmaya gittim resmen ya. Aha gördüm. Çok güzel. Şu arkadaşı göremiyorum ya. Şu aradan sıkarsam belki gider. Heh. Heh, harika. Bir tane daha kaldı ama. Yüksek ihtimalle ona buradan erişemeyeceğiz abi. Hadi oğlum Artyom'a. Geçeriz karşıya. Ee, kolay gelsin abi.
Stop fighting, boys! You will all die if you don't! This intruder isn't a bandit! He doesn't kill the unarmed!
Evet, silahsızlara dokunmuyorum. Yemin ederim dokunmuyorum. Ateş ediyorlar abla, ne yapayım? Durmazsanız hepiniz öleceksiniz, onu iyi dedin. Ama soyarım. Çok iyi soyarım. Harika soyarım. O ne lan? Fotoğraf koymuşlar. Allah bizde işimiz... O ne lan? Aha. Abi yeni bir silah buldum. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun abi. Ha, benim okları alabilmem çok iyi olmuş lan. Şimdi ben burada birkaç tane adam öldürdüm ama bir tane öldürmedim. Daha fazla öldürdüm diye hatırlıyorum. Aynen. Aha. Dur bir dakika. Heh. Kim sıktı lan? Kim sıkıyor oğlum? Abi kim sıktı? E hani burada sıkılmıyordu bana artık? Kandırıldım arkadaşlar. Şimdi çok fena kandırıldık. Şunu bir... Oğlum kim sıkıyor lan? Lan gördüm seni it, bekle. Buradan bir yerden sıkılıyor bana. Ya öleceğiz ya. Abi nereden sıkıyorlar? Delireceğim ya. Oh. Abiler burada mangal. Ben o adamı bulmazsam büyük sıkıntı yaşayacağız. O mağaraya girmiyoruz. Mağaralarda yılan olabilir.
Bak baba. Nereden sıkıyorsunuz siz? Lan bir durun be oğlum be. Allah aşkına bir durun ya. Lan kim sıkıyor? Gördüm aşağımda. Of. Duvardan muvardan demiyorlar abi, sıkıyorlar ya.
Fighting, boys! You will all die if you don't! This intruder isn't a bandit! He doesn't kill the unarmed!
Bir dakika, ben bir direkt aşağı inmek istiyorum, tamam mı? Şunu al. Domuzlar var. O kadar olay oldu. Tam son anda gördüm ya herifi. Nerede abi o? Bana sıkıp duran adam kim ya? Ha? Hunharca sıkan kim abi bana? Şunu al. Oğlum zaten shotgun'ım var. Bak.
Aren't you going to shoot? You won't tell you. You better kill me.
Allah belanı vermesin senin. Sıkma diyorlar sana, değil mi? Sıkma. Ya laftan anlamıyorlar ki.
I'm ready.
Benim elimde iki tane... Aa, sniper var lan. Oğlum harbi mi diyorsun? Tam bu teslim olmuş.
I give up, Mister.
İndir silahı.
Just don't think I'm going to beg for my life.
İndir. Lan indir indir.
Retreat!
Aklım çıktı. Bu dal ne lan? Lan buradan oraya gidebiliyoruz. Ben bir iyice etrafı lootlamak istiyorum. Çünkü şeyim kalmadı ya. Sağlığım kalmadı. Şu ışığı da yak abi.
Ulan herifin biri yüzünden. Oğlum bu dallar ne? Gözünüzü seveyim bak. Peki içeri nereden giriyoruz? Aa, kapı var lan. Kapıyı görmedik. Dur, karşıda da varmış zaten. Bak sıkmıyorum.
Come on, shoot. That's just what you people are, I guess. Lying and attacking the defenseless.
Lan vurmayacağım, vurmayacağım. Allah Allah.
Know, though, that you both are over. We know your pal went to the church.
Aynen kardeşim, aynen.
We were just ignoring him.
Bir dakika.
So kill me now, you coward! I've got nothing else to tell you!
E söyledin zaten. Salak. İşim olmaz seninle. Şimdi şunu üretelim. Tamam mı? Oha. Patlayıcı oklar. Hmm. Yani. Baya mermimiz varmış lan. Biraz şundan üretebiliriz. Ee, abi. Taarruz dipçiği. Tamam. Bundan koyalım. Bundan koyalım. Hmm, bilemedim. Dürbün harika. Kızıl ötesi koyalım abi. Yani sniper'da çok... Abi bu neymiş? Oo, ağır kabza. Tamam. dört namlu koyabilir. Koyalım. dört namlu da koyalım. Yok, refleks nişangahı iyidir. Şimdi arbaletimizi bir temizleyelim. Arbalet savaştan çıktı çünkü. Tamam, bu olsun. Ee, dört x dürbün. Harika. Orta boy şarjör. Tamam. Bunda bir zımbırtı yok. Ok üretsek mi? Bence çok ya etrafta ok. Bir tane daha şundan üretelim. Hatta bunu fullleyelim abi. Tamam. Heh. Sen takıl abim ben. Ben gidiyorum. Sen takılabilirsin orada. İzin verdim. Hadi bakalım. Şuradan inelim. Daha burada lootlanacak çok şey var. Hmm.
Şimdi bu arkadaşları aldık, tamam mı? Bir adet sniper'ımız var. Merhaba domuzlar. Ama tavşanlar çok güzeldi ya. Aha, ne oluyor lan? Abi meşale yakarım. Meşale gördüm mü yakacaksın abi. Burada ne varmış bakalım. Hmm. Karalanmış not. Toka avcıların harika iş çıkarttılar. Onları biraz dinlendirelim. Bırakalım da çömezler için elli ananas kesip temizlesinler. Ormanın sahibinin ee, kafası atık gibi. Ormanın sahibi kim? Kazıklı seti kuvvetlendirsek iyi olacak. Yürüyüş yollarını da ayrıca. Neredeyse unutuyordum. Çam reçinesi toplamaya devam etmeliyiz. Çünkü siz şişeleri kullanmaktan çok mutlu oluyorlar. Ama bir sebepten Eugene onları hep tek başına yapıyor. Bu onların ısınmasına yardımcı olur. İşleri bittiğinde daha çok olacak Roman. Abi bu fotoğrafları nereden buluyoruz Allah aşkına ya? Aa, mantar var lan. Mantarı alırım abi. Mantarı alırım. Orada oğlum dört tane bıçak aldım. Harika. Harika. Şunu al. Abi yılan zannediyorum ya. Yılan fobim var benim. Örümcek de fobim var. Her şeye fobim var anasını satayım. Ya bunun silahı nerede? Heh. Öyle saklanamazsın. Seni gidi seni. Tamam. Ee, burada başka bir şey var mı? Yok diye düşünüyorum. Adam varmış. Olur, o da olur. Ya hadi yukarı çıkalım. Teslim olan arkadaşlarını oradan kaptıralım arkaya. Tamam, şunu bir kapat abi. Heh. Sniper artı arbaletle nereye gitti lan bu? Adamlar çamaşır mamaşır asıyor. Hmm, burada bana göre bir şeyler yok. Neden? Neden? Haraç kesecektim ben.
Abi siz haracınızı vermemişsiniz duyduğuma göre. İndir lan. İndir. Şşş. Bak canımı sıkmayın. Kaf- Ormana gidin o zaman. Ya ben bunları bayıltayım. Loot yaparız. Seni de bayıltayım. Seni de bayılt. Tamam. Bayılttık abi. Bayılttığımızda bir şey olmuyor. Ee, mermilerini almak için bayılttım abi. Hiç pişman da değilim. Açıkça söylüyorum. <clears throat> Burada birisi var mı? Hmm. Sobayı yak. Üşürsünüz bir de. Yol nereden? Haritaya göre doğru yoldayız. Şu feneri gündüz vakti yakmayı bırakmam lazım ya. Buna baraj var lan. Bir de yılanlardan korkmamam lazım. Yılanlardan korkuma hareket edemiyorum oyunda ya. Hayırdır aslanım ha? Yumruğu ne güzel oturtuyor ha Artyom'da. Şunu al. Bunu al. Harika. Selam. Kuş mu? Ne oluyor oğlum? Kuş niye selam diyor? Bir dakika. Bu işte başka bir şey var. Kuş selam mı der lan? Abi ben o ayıyla kapışacağım bir ara. Farkındasınız değil mi onun? O ayı buraya gelemez ya. O kadar da değil. Bak bak bak. Yürü git yılanına başlarım ha. Bıçağım gitti. Puh. Abi ben burayı geçemem. Ben size söylüyorum. Heh. Mantar için değer abi. Görmediğiniz yerden gitmeyeceğiniz arkadaşlar. Lan aklımı aldınız bak. Oğlum bu ne?
Hmm, çok korkuyorum. Acayip korkuyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Zibidi. Ha? Gördünüz mü zibidiyi? İyi oldu, iyi. Aha bak orada biri daha var. Aha. Vuramadım ya. Oğlum yılanlar kanyonu gibi burası. Ben buradan gidemem ha. Ben vallahi gidemem buradan. Kulaklığı çıkarıp mı gitsem lan? Ya da sesini kıssam ha? O olabilir. O bir seçenek. Kartal gözler. Hmm. Tamam o bir şey değilmiş abi. Allah aşkına Artyom. Şuraya bir yılan geçti. Abicim. Bir gider misiniz? Bir beni salar mısınız? Allah aşkına bak, hareket edemiyorum sizin yüzünüzden. Lan oğlum yürü git. Lan bu yılanı kim ekleyelim dedi oyuna ya. Lan onu vuracağım ben, bekleyin siz. Bekleyin abi. Ben onu vurmadan var ya adım atamam bu oyunda, adım. İçim rahat etmez.
Şuralara bir, bir cross koyalım sabit bir yere. Tamam hadi oğlum gel. Gel. Ulan bekledik, yılan vurmaya çalışıyorum. Allah aşkına bir gel. Oğlum, yılan fobim var. Vallahi gidemem. Hmm. Bana yılan olduğu söylenmedi oyunda. Bak göt gelmiyor. Gelsene oğlum. Ha? Ne oldu? Öldüreceğimi de mi sandın? Doğru sanmışsın. Ya atlayacağım, yolo yapacağım. Koşacağım. Oğlum nereye gideceğimi de bilmiyorum ki. O zaman öyle mi yapsak? Lan molotof falan da yok ki üstümde, var mı? Vallahi yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum gel artık bak. Bak insanlar bekliyor, hadi oğlum. Ben koşuyorum ya. Gözümü kapattım, koşuyorum. Aa! Allah'ım. İmdat. Neyse abi ben burada bölüm bitiriyorum ya. Vallahi kalbim dayanmış. <laughs> Bu yılanlara başka bir çözüm bulmam lazım benim. Of. Abi bu yılanı kim koydu buraya ha? Niye koydunuz lan yılan? Lan bölüm çöp oldu zaten iki yılan uğruna ya. Neyse abi, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.